Yarından itibaren anlaşılan şu ki çok daha ciddi önlemler alınabilir bakın. Nedir bunlar? İlkini aldılar. Maske takmayana 900 TL ceza verilecek. Yani maskesiz son 5 saatimiz. Bundan sonra maskesiz dolaşmak diye bir şey olmayacak. Mesafeyi koruyacağız. Neydi parola? Tamamdı. Temizlik, maske, mesafe. Yeni parolamız tamam. TMM, temizlik, maske, mesafeydi. Bunları sağlamamız gerekiyor ve ilk etapta maske takmayana da yarından itibaren 900 TL ceza kesilecek. Şimdi koronavirüste kendimiz önlemler alıyoruz elbette. Ciddi de önlemler alıyoruz ama tüm dünya için geçerli olan bir şey var. Para. Para çok önemli. Ve şu dönemde, yaz döneminde özellikle para nereden geliyor? Turizm gelirlerinden geliyor. Ve Türkiye'de bu yönde ataklar yapıyor. Nedir o diyecek olursanız Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy 2 gündür Antalya'da bakın ve 2 gündür 50 ülkenin büyükelçisiyle, bize potansiyel turist sağlayacak 50 ülkenin büyükelçisiyle toplantı halinde. Onlara Türkiye'nin turizm açısından nasıl güvenli bir liman olduğunu anlatıyor kendisi ve dün şöyle bir ifade kullandı. İlk kez kullanılan bir ifade bu. O yüzden çok dikkat çekici. Dedi ki Sayın Bakan, ikinci dalga ekovirüs şeklinde geliyor.
Koronavirüs ikinci dalgası ekovirüs şeklinde geliyor. O yüzden kendilerince her ülke bazı önlemler almak istiyor. Avrupa ülkeleri de sonuçta paranın kendi Avrupa sınırları içinde kalması için bir önlem almış olabilir.
Türkiye turizmin yeniden canlanması için adımlar atarken Almanya Türkiye'yi riskli bölgeler arasına aldı. Seyahat kısıtlaması getirdi. Diğer Avrupa Birliği ülkelerinin de buna uymasını Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy paranın AB içinde kalmasını istiyorlar diyerek yorumladı. Türkiye bu kararından vazgeçirmek için Almanya'ya çıkarma yapmaya hazırlanıyor.
Dışişleri Bakanımızın Almanya ziyareti planlıyoruz. Orada da bizzat hem Sağlık Bakanlığımızdan üst düzey yetkilileri de götürüp rakamlarımızı paylaşacağız. Avrupa ülkelerinin hakları özellikle Türkiye'deki tatili çok özlediler. Bize gelen taleplerden çok net belli oluyor. Bir şekilde birkaç hafta içinde trafiklerin bütün ülkelerle başlayacağını düşünüyorum.
Yeniden keşfet sloganıyla Türkiye ziyaretçilerini bekliyor. Yeni normalde en önemli vurgu güven üzerine. Güvenli ülke, güvenli tatil diyor Türkiye. Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da 2 gün boyunca turizmin kalbi Antalya'da büyükelçileri ağırladı. Nasıl tatil yapılacak? Türkiye'de tatil neden güvenli tek tek anlattı.
Ne her şey dahil kalktı, ne açık büfe kalktı. Sadece açık büfenin sunum şekli değişti. Büfe aynı zenginliğiyle duruyor, aynı yoğunluğuyla da duruyor. Eskiden siz kendiniz alıyordunuz, şimdi bir cam mekanın arkasında duruyor. Siz işaret ediyorsunuz, aşçı siz istediğiniz kadar tabağınıza koyuyor. Tek değişen bu.
Vallahi bu daha doğru bir sistem. Bu sistem keşke hep devam etse.
Salgın tehdidi altında güvenli tatil için her önlem düşünüldü. Ülkeye ilk giriş anından ayrılana kadar her adımda hijyen ön planda. Yeni önlemleri şimdilik ilk deneyimleyenler yerli tatilciler.
Tüm çaba yabancı tatilcileri de bir an önce Türkiye'ye getirmek.
Önemli olan bir şekilde hareketi tekrar başlatabilmek, personelin bir kısmını tekrar istihdam altına alabilmek.
İnşallah çok daha fazla turist ülkemize gelir.
Görünen köy de kılavuz istemiyor. Sonuç olarak bu seneki hani ille bir başarı ölçütü yapacaksak, mevcut otellerimizin yarısını hayata geçirebilirsek, tekrar restart yapabilirlerse turizm adına başarılı bir sonuç elde etmiş oluruz.
Türkiye'de tatil sadece deniz, kum, güneş değil, aynı zamanda tarihle ve sanatla iç içe olmak demek. Türkiye'ye en çok turistin geldiği 50 ülkenin büyükelçisi bu deneyimi bir kez daha yaşadı. Aspendos Antik Tiyatrosu'nda 7 tenorun konseri büyükelçileri büyüledi.